Kur'an'da darabe kelimesi onlarca kez geçiyor. Ama neden sadece bir tek yerde dövmek olarak çevrilmiş biliyor musun? Kur'an'da darabe kelimesi ne demek biliyor musun? Bazı yerlerde örnek vermek olarak geçer. Yani Allahu Teala örnek verir. Bazı yerlerde yola çıkmak anlamında geçer. Allahu Teala yeryüzünde dolaşmamızı ister. Bazı yerlerde perde çekmek anlamında geçer. Bazı yerlerde ise uzaklaşmak, bir ortamdan çekip gitmek ya da terk etmek anlamında geçer. Bunlar Kur'an'da otuz, kırk veya elli yerden fazla yerde geçiyor. Ama ne hikmetse sadece Nisa suresi otuz dördüncü ayetinde birdenbire kadınları dövün diye çevrilmiş. Aynı kelime neden burada sadece fiziksel şiddet anlamında çevriliyor? Öncelikle Allahu Teala kadınları korur. Kadın erkek ayrımı yapmaz. Allahu Teala şiddeti değil adaleti emreder. Şimdi soruyorum, aynı kelime Kur'an'da elli yerde mecazi anlamda geçerken neden sadece bu ayette dövün diye çevriliyor? Adamın aklı, gücü, zihni yetmemiş, kadınla baş edemiyor. Bu ayetin arkasına sığınıyor. Yani sorun Kur'an'da değil, onu anlamadan çevirenlerde. Allahu Teala burada şiddet uygulayın değil, uzaklaşın, geri çekilin der. Ama insanlar başka ayetlerde anlamları anlamadan yargılarlar. Artık Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuma zamanı gelmedi mi? Selametle.